Herkese merhabalar. Evet, bugün bir konuğumuz var Gözde. Green Card'dan konuşacağız bugün. Çekilişsiz Green Card'la nasıl gelinir? Onun hikayesini dinleyeceğiz.
Merhaba.
Evet Gözde, o zaman biraz kendinden bahset. Senin hikayeni dinleyelim. Nasıl geldin buraya ve şu andaki süreç nasıl ilerliyor? Kısaca bahsedersen memnun oluruz.
Ben 2017 yılında öğrenci vizesiyle buraya geldim. Daha sonra 2019'da EB-3'yi keşfederek, biraz da araştırarak başvurmaya karar verdim. 2,5 yılın sonunda da Green Card'ımı aldım. Şu anda Green Card'dayım ve bana sponsor olan firmada çalışıyorum. 7. ayımdayım. Çoğu bitti, az kaldı. <laughs>
EB3'den biraz bahseder misin? Nasıl bir vize türü? Diğer vize türlerinden farkı ne? Nasıl Green Card'a giden bir yol var?
EB-3 çok bilinmeyen, özellikle bizim ülkemizde çok fazla duyulmayan bir vize türü. EB-3 sponsorlukla vize alınması anlamına geliyor fakat diğer sponsorluk türlerine göre unskilled vize, yani vasıfsız iş gücü adı altında geçiyor. McDonald's ve benzeri firmalar size sponsor oluyor ve sadece bir yıl çalışarak sonucunda Green Card elde edebiliyorsunuz. Türkiye'den de başvurabiliyorsunuz ya da Amerika'dan statü değişikliği yaparak başvurabiliyorsunuz.
Peki McDonald's gibi vasıfsız işçi altında çalışılabildiğini söyledin. Neden yurt dışından ihtiyaç duyuyorlar? Neden buna sponsor oluyorlar? Hani yurt içinde böyle bir seçenekleri yok mu?
Benim de aslında bu işe girerken ilk başta sorduğum soru buydu. Bunu çok araştırdım. Şunları duydum. İş gücü açığı çok fazla Amerika'da. Özellikle küçük eyaletlerde vasıfsız iş gücü altında işçi bulamıyorlar. Kısaca şunu söyleyeceğim. Amerikalılar tembel. <laughs> Daha sonra ben çalışmaya başladıktan sonra bunu daha da iyi fark ettim. Hatta geçen gün şöyle 3 kişiydik kapanışta. Bakıyorum böyle. Üçümüz de sponsorlu çalışanlarız. Sadece 2 tane menajer var. Başka hiç kimse yok. Yani gerçekten bizlere ihtiyacı var.
Bir seneden bahsettin. Yani bir sene sürüyor ve bir sene sonra Green Card alabiliyorsunuz.
Evet. O öyle değil aslında. Şöyle araya girmek istiyorum. Şimdi siz ilk önce Labor Certification diye geçiyor. Ona başvuruyorsunuz. Bu PERM. Belki duymuşsunuzdur. Bu PERM adı altında geçen süreçte işte reklamlar falan yapılıyor, ilanlar veriliyor. Yani firma ben bu işe gerçekten ihtiyacım varı kanıtlamaya çalışıyor orada. Burada finansallarını devreye sokuyor vesaire. Bunlar onaylandıktan sonra Labor Certification alıyorsunuz ve aldıktan sonra Green Card'a başvurma hakkı kazanıyorsunuz.
Peki nasıl alınıyor sertifika?
Söylediğim gibi bu bir proses. Burada en önemli olan şey firma. Firmanın finansalları, reklam düzenliyor bu sırada sizin için. Ben bu tür elemanlara ihtiyacım var, açık var, almak istiyorum gibi. Bu ihtiyacını belirtiyor. Bu doğrultuda siz de o başvurmuş oluyorsunuz. Zaten sizin hiçbir niteliğe sahip olmanıza gerek yok. Yani overqualified olabilirsiniz, underqualified da olabilirsiniz. Yani öyle bir şey yok yani. Sadece 20 kiloya kadar ağırlık kaldırabiliyorsanız, 8 saat ayakta durabiliyorsanız bu işi için uygunsunuz. Öyle söyleyeyim. Labor Certification'ı aldıktan sonra Green Card'a başvuruyorlar. Bu süre içerisinde sizin için çalışma iznine, seyahat iznine, Green Card'a başvuruyorlar. İlk önce genel olarak seyahat izni ve çalışma izni geliyor.
Hı hı.
Bu sözünü kesiyorum ama mesela ilk başta direkt şirketle mi temasa geçiyorsun yoksa bir aracı firma mı var?
Hayır. Aracı firma.
Evet, o aracı firmadan da biraz bahsedersek, yani aracı firma nasıl bir köprü oluşturuyor?
Birçok ilan var, görüyoruz. Indeed'de de, LinkedIn'de de. Tek başınıza gidip ilanlara başvurursanız sizi almayacaklardır tabii ki. Çalışma izniniz yok. Başvurmayacaklardır da size güvenip. Bu firma hem işveren için hem de işçi için de hem güven oluşturuyor. Hem de size kolaylıkla istediğiniz seçenekte işleri sunup işte nerede isterseniz, nerede isterseniz demiyorum ama ellerinde genel olarak birkaç tane alternatif oluyor. İsterseniz bekleyebiliyorsunuz ve buna göre de başvuru yapıyorsunuz. Sizin için de kolaylık oluyor, işveren için de bir kolaylık oluyor aslında.
Anladım. O zaman şöyle toparlayacak olursak şu ana kadar. Şimdi bir ana büyük bir firma var.
Evet.
McDonald's olabilir, Burger King olabilir, Amazon olabilir.
Evet. Amazon olabilir.
Bu firma bir tane ortak köprü bir firmayla işbirliği yapıp
Evet, çalışıyor.
Aracı firmayla.
aynen o aracı firma ihtiyacı olan elemanları buluyor. Bir şekilde köprü oluşturuyor.
Evet. Bizler de Green Card almak istiyoruz. Yani bizim için de artı oluşturuyor. Biz de bu sayede firmaya güveniyoruz aslında ve aracı firmanın sponsorluğu altına girmiş oluyoruz.
Yani her şekilde herkes kazançlı çıkıyor bu işten.
Evet, kesinlikle.
Nasıl ulaşabiliyorlar o aracı firmaya? Mesela diyelim ki Türkiye'de bir arkadaş var. Bu yolu izlemek istiyor.
Hı hı.
O aracı firmaya mesela nasıl ulaşacak bu arkadaşlar?
Hem kendi web sitelerinden hem Instagram DM üzerinden ulaşabilirler. Yazdıklarında zaten genellikle bu firmaların sistemlerinde sistem kayıt oluşturun kısımları var. Oradan girip bütün kayıtlarınızı oluşturduğunuzda belli başlı kriter soruları var. Bunları yanıtladıktan sonra zaten okey diye görünürse size dönüş yapıyorlar. Ondan sonra süreç başlıyor.
Diyelim ki arkadaşlar başvuruyu yaptılar. Şu anda bir başvuru süreci başlayacak.
Evet.
Değil mi? Peki bu firmaya nasıl güvenebiliriz? Yani hani bir güvence veriyor mu bu firma size?
Şimdi şöyle, ben de bu süreci araştırırken hiç kimsenin böyle bir vize türüyle almış olduğunu bilmiyordum, duymadım. Nasıl güveneceğim diye çok soru işaretleri oluştu kafamda. Evet, Amerika'da kalmak istiyorum. Evet, temiz bir yol. Sonra araştırdım ve bir arkadaşımın başvurduğunu duydum. Onunla konuştum. Onun dışında başka bu yani aracı firmaların siteleri var. Reklamlar düzenliyorlar. Bunlardan daha önce yararlanmış kişilerle interview yapıyorlar.
Hı hı.
Facebook grupları oluyor, Instagram sayfaları oluyor, forumlar oluyor. Buralardan araştırarak baktım birçok kişi sonuç almış. Ben de dedim ki neden başvurmayayım? O şekilde giriş yaptım.
Evet, zaten maliyetlerden de bahsedeceğiz ama oraya gelmeden önce şeyden de birazcık bahsedelim. İlk başvuruyu yaptı. Diyelim ki arkadaşlar girdi internet sitesine, başladı süreç.
Hı hı.
Ne kadar süre sonra Amerika topraklarına gelebilir?
Şöyle, Türkiye'den başvuruyorsanız minimum 2 yıl deniyor. Ama tabii bu herkesin durumundan durumuna, case'den case'e farklılık gösterebiliyor. Size bahsettiğim arkadaşlarım benden bir sene önce başvurdular ve benden sonra Green Card aldılar.
Senin süreç tabii farklı çünkü sen buradaydın zaten.
Evet, evet.
Burada bir adjustment yapma durumu oldu.
Evet, statüsü, evet, aynen öyle.
O yüzden süreç de kısalıyor değil mi? Buradan başvurursan daha da kısa bir süreç oluyor.
Kısalıyor. Hı hı. Evet, 14 ay diyorlar ama benim süreç tam Covid'e denk geldi.
Hı.
Yani ben Şubat 2020'de başvurdum. Mart 2020'de Covid çıkınca bayağı uzadı ve durdu, duraklatıldı, askıya alındı vesaire.
Uzadı süreç. Hı. Hı hı.
O yüzden süreç uzadı.
Gözde, sen burada master yaptın sanırım, değil mi?
Evet.
Peki neden yaptığın işi yapmaktansa böyle bir iş yapmayı tercih ediyorsun?
Evet, çok güzel bir soru. Bu soru da yine geliyor. Çok soruluyor. Ben bu sürece başvururken master'ın ilk yarısındaydım. İlk dönemini bitirmiştim. Hem süreci hızlandırmak için, hani master bittiğinde green card'ım gelir, daha rahat bir şekilde hayatıma devam edebilirim diye düşünerek. Bunun yanı sıra araştırdığımda sponsor bulmak gerçekten çok zor. Özellikle OPT sürecinde bir yıllık çalışma izniyle iş bulmak çok çok zor. Bir de genelde şirketler Green Card'da sponsor olmak yerine H-1B vizesine başvurmayı tercih ediyorlar. Bu da yine bir vize türü olduğu için aslında sizi belli bir şekilde kısıtlamış oluyor Amerika'da ve ben bu şekilde yaşamak aslında istemedim. O yüzden daha garanti bir yol olan EB3'ü tercih ettim.
Peki bu vizeyi almamız garanti mi? Red yeme gibi bir olasılık söz konusu mu bu vizede?
Evet, bu da yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi, bana da kişisel hesabımdan soruyorlar. Yani bütün Green Card süreçlerinde zaten küçük bir risk var.
Doğru.
Ama EB3'ye başvururken aracı firma size bazı sorular yöneltiyor. İşte mesela bunlardan bir tanesi sosyal güvenlik numarasının daha önce kullanılmamış olması, çalışma izniniz yok ise eğer. Bu büyük bir risk oluşturuyor. Çünkü bu illegal bir durum. Bunu da çok soruyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle kullanılmamasını öneriyorum. Daha önce riskli hiçbir durumunuz yoksa, gerçekten sabıka, Türkiye'de öyle derler, sabıkanız temizse, yani çok küçük riskler var. Uzun da sürse bir şekilde bu süreç sonuçlanıyor. Ben öyle gördüm çevremden.
Peki bu şimdi Green Card'a giden süreçte bu vize var sonuçta. Bu vize onaylandıktan sonra, belki orasını ben atlamış olabilirim ama onaylandıktan sonra Green Card alma ne kadar süre oluyor? Yani normalde o yanlış düşünmüyorum değil mi? EB-3 vizesini alıyorsunuz. Bu EB-3 direkt Green Card olmuyor sonuç itibariyle.
Evet, onu ben o zaman şurada araya girmek istiyorum.
Tabii.
Eğer Türkiye'den başvuruyorsanız bu sürece ve bütün süreçlerden geçtikten sonra vizeniz de onaylanıyorsa o zaman pasaportunuza EB-3 vizesi basılıyor. Ve o vizeyle Amerika'ya gelebiliyorsunuz. Amerika'ya geldikten birkaç ay sonra elinize Green Card'ı geçiyor. Ama eğer buradan Adjustment Status olarak başvuruyorsanız direkt Green Card'ınız geliyor zaten.
Anladım.
Yani bir vize gelmiyor.
Ayrı bir vize oluşmuyor. Evet, bu da aslında açıklayıcı oldu.
Evet, oluşmuyor. Evet.
Ama EB-3 de sonuçta onunla geliyorsunuz. Bütün Green Card haklarına sahip oluyorsunuz sanırım hemen hemen.
Evet, kesinlikle.
Green Card sayılıyorsun
Evet,
Bir
gibi aslında.
öyle.
bakın.
Küçük de olsa bir red ihtimalinin olacağını söyledik. Diyelim bir şekilde red aldık. O zaman ne oluyor peki?
Az önce de söyledim, sürecin başında eğer riskli durumlarınız varsa size firmadan ya da avukat vasıtasıyla bunlar söyleniyor. Bu riski zaten siz almış oluyorsunuz. Bunları bilerek bu işe girmiş oluyorsunuz. Yani red alma ihtimalinizde burada bir şey yapamazsınız.
Evet. Peki
Yani her şeyi göze alıyorsun
Yani her şeyi göze
aynen.
işte.
alıyorsunuz aslında, evet.
Peki avukattan bahsettik mesela. Sonuçta aracı firma avukat işini de hallediyor mu? Yoksa avukatı ayrıca dışarıdan tutmak gerekiyor mu? Ya da avukata ihtiyaç var mı?
Avukata kesinlikle ihtiyaç var. Çünkü çok fazla form doldurup gönderiyorsunuz. İşte Labor Certification sürecinde Ondan sonra Green Card'a başvururken, çalışma iznine, seyahat iznine başvururken bunların hepsinde avukatın tabii ki çok büyük yardımları var.
Yardımı
Peki firma mı buluyor bunu yoksa dışarıdan sizin ayrıca?
Firmanın kendi çalıştığı avukatları var.
Hı hı.
Bunlardan yardım alabilirsiniz. Ben buna başvurduğum zaman bu kadar firma yoktu. Ben hatta firmayı değil avukatı buldum. Benim bir arkadaşım bu avukatla çalışıyordu. Bana avukatı önerdi. Ben avukatla gittim, görüştüm. Avukat bu firmayla çalışıyordu ve ben o sayede başka firmayla çalışıyorum. Yani avukat aracılığıyla yönlendirildim. Ama şu anda çok firma var, çok alternatif var. Ama firmalar genel olarak artık avukatlarla çalışmaya başladı. Paket halinde size sunuyorlar bunu. Bence çok daha güzel.
Evet, güzelmiş ama.
Süreci çok daha yakından takip edebiliyorsunuz. Avukatla olunca biraz daha avukat çok yoğun olabiliyor. Her istediğinizde ulaşamayabiliyorsunuz. Çok daha eksisi oluyor yani bunların.
Buradan şeye geçmek istiyorum. Green Card'ı aldık diyelim ki. Green Card'ı aldıktan sonra artık onu tutmak için yapman gereken bazı koşullar var mı? Yoksa tamamen özgür bir şekilde bu ülkede aynen çalışabiliyor musun istediğin firma?
Rahat mısın?
Evet, mesela ben şu anda McDonald's'ta çalışıyorum. Onun yanında başka ekstra işler de yapıyorum. Çünkü düşük ücret alıyorsunuz maalesef.
Evet.
Asgari ücret alıyorsunuz. Bununla geçinilebilir mi? Evet, geçinilebilir.
Evet.
Ama bir aileye sahipseniz geçinmeniz zor olacaktır. Ama ailelerin de şöyle bir avantajı var. Karı koca olarak geliyorlar. Eşiniz de green card sahibi oluyor sizin sayenizde. Ve eşiniz de herhangi bir işte gidip çalışabilir. Yani kendi niteliklerine uygun bir işte gidip çalışabilir eğer İngilizcesi yeterliyse. Onun dışında yapılabilecek, İngilizceniz yoksa bile çok alternatifli işler var burada, siz de biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Bununla ilgili sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum.
Anladım. Belli bir hani sene koşulu var mı? Yani normalde şu anda mesela McDonald's'ta çalışma durumu var. Onu ne zaman bırakabilirsin? Yoksa çalışma bir yıl.
Bir yıl, en az bir yıl diyorlar ve 40 saat haftada diyorlar.
Aynen. Hı.
Ben de zaten onu doldurmuş olacağım 5 ay sonra. Ondan sonra gönül rahatlığıyla artık bırakıp devam edebileceğim özgürce.
Peki bu koşullu green card mı olmuş oluyor yoksa hani nasıl o bir yılı tam olarak nasıl tutuyorlar yani tam olarak?
Şöyle söyleyeyim, aslında siz mesela kendi niteliklerinize uygun bir işe girdiniz ve şirket size sponsor olmak istedi. Mesela siz bir mühendissiniz, bir mühendislik firmasına girdiniz ve size sponsor olmak istediler. Sizin onlara bir commitment sunmanız gerekiyor, değil mi? Aynı şekilde aslında. Bazıları 3 sene diyor, bazıları 5 sene diyor. Yani bu süreçte az önce ne dedim? Labor Certification'da firmanın size gerçekten ihtiyacı olduğunu kanıtlaması lazım. Bu yüzden siz bu sayede Green Card almış oluyorsunuz ve o yüzden bunu yerine getirmek için orada belli bir süre çalışmanız gerekiyor.
Şimdi bir sene çalışmak gerektiğini söyledik ama diyelim ben o bir sene kuralına uymak istemedim. 3 ay çalışıp bırakmak istedim ondan sonrasında. Ne oluyor o zaman?
Evet. O çok soruluyor. Hatta çok yapılıyor. Ben mesela Green Card'ımı elime aldım. Ondan sonra çalışmaya başladım. Düşündüm, acaba çalışmasam ne olur? Green Card'ım elimde sonuçta. Hemen başka avukatlara sordum, konuştum. Hepsi şunu söyledi. Sen sponsorluk yoluyla, firma aracılığıyla Green Card aldığın için belli bir süre çalışman gerekecek. Bu belli bir süreyi de zaten daha önce biz kontratta belirledik. Bir yıl. Yani ne olur? Eğer ben hiç çalışmazsam benim Green Card'ım elimden alınabilir.
Beni firma şikayet edebilir.
O yüzden aslında ilk başta ben koşullu green card mı diye sormuştum.
Evet. Ya bütün sponsorluklar koşullu aslında, öyle söyleyeyim.
Evet. Belli bir süre dedik ki o belli bir süreyi geçtikten sonra yeni bir green card mı geliyor yoksa aynı green card'ı kullanmaya devam ediyorsun?
Yo, devam ediyor.
Mesela
Zaten direkt 10 yıllık green card elinize alıyorsunuz.
anladım. Peki Amerikan vatandaşlığa giden yolda aynı şekilde oluyor o zaman. 5 sene sonra Amerikan vatandaşlığına başvurabiliyorsun.
Evet, aynen. 5 sene sonra. Onu da söylemek istiyorum. 3 ay çalıştım, ayrıldım mesela. Bunu yapanlar çok var.
Hı hı.
Ne olur? İşte ben belli bir süre çalıştım zaten deyip işten erken çıkıyorlar. Ama vatandaşlığı alırken bu da size sorun teşkil edebilir.
Hı. Evet.
Evet.
Çünkü geçmişe dönük bir araştırma yapılıyor USCIS tarafından ve denecek ya bu commitment'a uymamış, 3 sene
Aynen.
Hı.
çalışmış ve vatandaşlıkta sıkıntı çıkarabilir.
Sıkıntı çıkartabilirler.
O yüzden bu kadar emek vermişken bir senede dişinizi sıkabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet.
<chuckles> Kesinlikle.
<laughs>
Mülakata çağırma durumu var mı bu arada? Ondan da biraz bahsedeyim.
Ben mülakata girmedim.
Girmedim.
Evet.
Ama çağırabiliyorlar.
Evet, çağırabiliyorlar. Zaten Türkiye'den başvurursanız mülakata giriyorsunuz ama buradan başvurunca girmeyebiliyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Hı.
Peki o zaman yurt dışında mülakatı olan birisi hangi konsolosluğa girdi? Diyelim ki birisi Almanya'da yaşıyor ve bu süreci başlattı ve mülakata çağrıldı. Ne yapması gerekiyor burada? Hangi konsolosluğa gitmesi gerekiyor?
Eğer Almanya'da yaşıyor ve Almanya'da oturumu varsa oradan girebilir.
Anladım.
Oturumla alakalı bir şey yani. Eğer siz oraya öğrenci olarak ya da işte göçmen olmayan bir vize türüyle gitmişsiniz, o zaman kendi ülkenize girip kendi ülkenizden girmeniz gerekiyor.
Hı.
Senin aslında mülakata çağrılmaman da ilginç olmuş bir bakıma. Yani güzel, şanslı olmuşsun.
Evet, evet.
Bu Covid'den dolayı mı oldu yoksa genel olarak hani böyle durumlar söz konusu olabiliyor mu?
Var, böyle durumlar söz konusu olabiliyor. Benle beraber çalışan şu an 5 kişi var McDonald's'ta bu yolla gelmiş olan ve hiçbiri mülakata girmedi.
Ha, güzelmiş.
Peki Amerika'da yaşayanlar için, yani Amerika'da bu süreci başlatanlar için de aynı şey söz konusu mu? Hani Amerika'dayım, mülakata girmeyeceğim nasıl olsa denilebilir mi? Yoksa burada da giriyorlar mı?
Ya giren var ama son yıllarda, son birkaç yıldır bu mülakat bayağı kalkmış durumda.
Hı.
Yani ondan öncesine bakıldığımızda çok mülakatlı case'ler görüyoruz ama son 2 yıldan sonra belki de Covid etkiledi bu durumu büyük ihtimalle.
Muhtemelen Covid etkilemiş olabilir.
Olabilir, aynen.
Yani öyle, evet.
Evet.
Biz normalde şimdi Türk vatandaşlarından bahsediyoruz ama aynı zamanda mesela daha önce başka bir ülkenin vatandaşı olup da daha sonra Türk vatandaşlığı almış, Türkiye'de yaşayan veya yurt dışında yaşayan birisi için bu süreç aynı şekilde mi ilerliyor yoksa tamamen aynı, hiçbir değişiklik yok yani?
Evet. Evet. Hiçbir değişiklik yok. Hangi ülkenin vatandaşı olduğumuza bağlı tamamen. Eğer dediğim gibi Türkiye'nin oturumunuz varsa ya başka bir ülkenin vatandaşıysanız Türkiye'den gidebilirsiniz.
Peki geldik o zaman maliyetlere. Çünkü maliyet de önemli bu süreçte.
En merak edilenlerden bir
Aynen, en merak
<laughs>
tanesi.
edilenlerden bir tanesi. Diyelim ki Türkiye'den birisi şu anda başvurmak istiyor. Bu sürece girecek.
Evet.
Ne kadar para çıkacak cebinden? Yani ilk başta mesela şu kadar para gerekiyor. Atıyorum belki bir sene sonra şu kadar para gerekiyor tarzı böyle maddelersek bir Tutar verebilir miyiz?
Evet, evet, ortalama toplamda 20 bin dolar. Eğer ailecek başvuruyorsanız, eşiniz, çocuğunuz vesaire, burada sunduğunuz dilekçeler, formlar arttığı için orada fee'ler artıyor. Onlarla beraber 25 bin ortalama denilebilir. 20-25 bin arası. Sürece başlarken bir 5 bin ödüyorsunuz genel olarak. Şimdi ben genelleyeceğim burada firmalar için.
Tabii. Yani sonuçta bir de fiyatlar da değişebilir.
Evet, ama ortalama olarak söylüyorum.
O ortalama olarak söylüyoruz zaten. Aynen.
Aynen.
Şimdi 5000'i ilk başta kime veriyoruz?
Evet, firmaya veriyoruz.
Bu aracı firmaya, köprü firma.
Evet.
Aynen.
Aynen. Dediğim gibi eğer firmadan avukatlık desteğini aldıysak zaten bunların hepsi içinde oluyor. O şekilde yani ona göre söylüyorum ben.
Anladım.
Şu anda 20 bin doları firmaya vermeniz gerekiyor. Avukat desteğini de aldım. 5 bini başta veriyorsunuz. Daha sonra 3 ay 4 ay sonra bir 5 bin daha ödüyorsunuz. Sonra Labor'dan sonra da Green Card'a başvurduğunuzda geri kalanını ödüyorsunuz. Yani bu şekilde bölüyorlar. Bu süre tabii ki 3 ayda olabilir, 5 ayda olabilir, 8 ayda olabilir. Sizin tamamen durumunuza göre değişiklik gösterebilir.
Yani bütün vize ücretleri falan buna dahil mi yoksa sadece bu firmaya verilen tutar mı?
Bütün hepsi.
Hepsi dahil.
Evet.
Anladım.
20-25 bin.
Bu aracı firmalarda bu arada şey sıkıntısı olabilir. Şimdi özellikle Türkiye'den başvuracak arkadaşlar genelde hani İngilizce sıkıntısı olabiliyor. Türk çalışanlar var mı bu firmada diye sorabiliyorlar. EB-3 vizede Türk çalışanlarımız da var. Hatta senle de iletişim kurabilirler sanırım arkadaşlar, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Zaten bu konuda bana soru geliyor. Türkçe iletişim kurmak istiyorum, İngilizce bilgim çok az, nasıl bilgi alabilirim firmadan vesaire diye. Burada bana direkt ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz.
Evet. Aynen, Instagram hesabını zaten paylaşırız arkadaşlarla da sana soru sorabilirler.
Evet, ben bekliyorum sorularınızı.
O zaman sanırım her şeyden bahsettik. Atladığımız bir kısım, bir nokta olmadı. Zaten eğer sorularınız olursa merak ettiğiniz şeyler hem Gözde'nin Instagram hesabını vereceğiz, ona sorabilirsiniz. Hem de bize yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gözde, çok teşekkür ediyoruz sana da bu güzel, değerli bilgilerini bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için kanalınıza.
Bayağı yararlı bir video oldu. Hem bizim için öyle oldu hem de arkadaşlar için öyle oldu. Ayrıca EB-3 vize bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Bizden bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.